Herkese yeni bir yıldan ve iki bin yirmi altının ilk haftasından merhabalar. Umarım iyisinizdir. Aslında şöyle bir espri yapmak isterdim. Bir yıldır görüşemiyoruz, bir yıl sonra ilk videom diye ama yapmak istemedim sonrasında. <laughs> Çünkü sizi soğutmak istemedim kanalımızdan. Her neyse, yeni yılınız, yılbaşınız nasıl geçti? Sizin için sevdiklerinizle miydiniz? Özel bir anlamı olan bir gün müydü? Yoksa böyle birazcık daha sıradan ve huzurlu girmeyi mi tercih ettiniz? Umarım her ne olursa olsun, her ne şekilde olursa olsun yeni yıl size sağlık, mutluluk, maddi manevi isteklerinizin karşılanmasıyla gelir. Bugünkü okumamız da tabii ki beklenen Ocak ayı okuması. Henüz Ocak ayının ilk haftasındayız. O yüzden geç kalmış sayılmayız. Şimdi burada şuna bakacağız tabii ki. Bu ay içerisinde sizi bekleyenler neler, hangi enerjiler sizi kuşatabilir? Ve bu yüzden de ay kehanet kartlarıyla başlamak istedim okumaya. Seçimi tamamen size bırakıyorum. Burada birinci kartımız var. Bu da ikinci kartımız. Bu iki karttan birini seçebilirsiniz. E, ve Ocak ayında olduğumuz için artık havalar da çokça soğuduğu için videolar kesinlikle daha sık gelecek diye düşünüyorum. Tamamen çünkü benim, e, çalış, yemek ye ve uyu zamanım kış ayları. Tamamen böyle bir kış ayısı gibi geçiriyorum. O yüzden işe ve videolara çok daha öncelik vereceğim. Şimdi kartlara gelince seçiminizi yaptıysanız dediğim gibi böyle birinci kart, ikinci kart ya da birinci deste, ikinci deste şeklinde aşağıdaki açıklama kutucuğundan kendi destenizin dakikasına gidebilirsiniz. İkinci kartı seçenleri hemen kendi destesini, kendi dakikasına doğru alıyoruz. Ve birinci kartı, birinci desteği seçenlerle başlıyoruz. Selamlar birinci desteği seçenler. Em, dışarıda çok fena, fes fena bir rüzgar var. Oldukça rüzgarlı burası ve çok ses geliyor. Em, ve umarım ses size çok, em, boğucu bir şekilde gelmiyordur. Mikrofonla beraber daha net geliyordur diye düşünüyorum. Ses kalitesini yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Şimdi Ocak ayında sizi neler beklediği, bekliyor diye sorduğumuzda bakalım ay kehanet kartı sizin için ne veriyor? Wow, havada aşk kokusu var. Yeni bir romantik döngü başlıyor diyor yeni ay terazide bizim için. Ee, aslında bu kart geçmişten de bir şeyler anlatan bir mesaj taşıyor gördüğüm kadarıyla. Özellikle belki Ocak ayından önceki dönemde ya da geçmişte yaşanan hayal kırıklıkları sizin için kapanıyor. Çünkü burada yeni başlangıçlar söz konusu. Siz uzun süre ya aynı döngülerde böyle tekrar etmiş olabilirsiniz ya da Size böyle aynı şekilde yaklaşan insanları çekmiş olabilirsiniz. Ve aslında Ocak ayı ile birlikte bir temizlenme süreci geliyor. Hani bu ayda size gelen bağlar, gerek arkadaşlık olsun, gerek ilişkiler olsun, geçmişteki gibi olmayacak. Ve burada en önemli nokta aslında bu ay siz önce kendinizle olan ilişkinizi değiştirecek şeklinde de gözüktünüz. Hani artık böyle mesela dışarıya karşı daha az toleranslı olabilirsiniz. Daha kendi içinizde net sınırlar koyabilirsiniz. Yani şunu söyleyeyim, neyi istemediğinizi bilen bir enerjide olacaksınız. Bu da size gerek romantik anlamda, gerek de duygusal anlamda olan bağlarınızı çok daha seçici, çok daha artık böyle bir aynı şeyleri yaşamaktan hani o noktayı bir kırdığınız bir enerji getirecek de diyebilirim. Peki yeni ay terazide kartımız çok güzel bir mesaj verdi. Onu şöyle bir alalım ve tarot kartlarımızla devam edelim. Burada şöyle bir şunları da yukarı çekelim bakalım. Bakalım diğer alanlarda hangi enerjiler sizi kuşatacak? Diğer alanlarda hangi enerjiler sizi bekliyor? Kartları karıştırarak bir başlayalım. Rahat görün istiyorum kartları. Evet, böyle. Kartları rahat görün istedim. Böyle daha rahat zannedersem. Şimdi sevgili birinci desteği seçenler, özellikle e, aşk hayatınızdan bir başlamak istedim ve aşk hayatınızın geçmiş enerjisine bir kılıç dokuzlusu alıyoruz. Yani geçmişte sizi gerçekten zihnen meşgul eden, e, üzen, Eee, ve hatta böyle belki çözümünü bulamadığınız bir aşk enerjisinde kalmış olabilirsiniz. Bu kiminiz için şu anlama geliyor. Belki tek bir kişiyle yaşanan sorunlar, tek bir kişiyle yaşanan ilişkiler canınızı sıktı ve size acı verdi. Ya da tek bir kişiyle değil ama aşk hayatında genel olarak hani böyle bir yaşadığınız durumların sizi hüzünlendirmesi, melankoliye bağlaması, işte hep mi aynı insanlar ya da hep mi ben yalnızım gibi böyle bir sorgulamalar. Bunlardan kaynaklı bir üzüntü var. Gerçekten büyük kayıplar da vermiş olabilirsiniz. Kendinizi böyle cevapsız da, e, bulmuş olabilirsiniz şeklinde gözüküyor. O yüzden aşk hayatında ben sizin kılıç dokuzlusuyla beraber hani burada, e, belli bir hüzün yaşadığınızı, hani belli bir acı çektiğinizi, belli mutsuzluklarla yüzleşmek durumunda kaldığınızı görüyorum. Ama İmparatoriçe kartı diyor ki sen kendi değerini bilmeye başladığın bir dönemdesin. Yani, am, bolluğun kendinde olduğunu, pozitif enerjinin, aşkın, sevginin kendinde olduğunu fark ettiğin bir dönemdesin ki yeni ay terazide de bize bu mesajı veriyordu. Yani burada kendinizle olan ilişkinizin değiştiğine dair, e, bir mesaj vardı ve İmparatoriçe kartı ister kadın olun, ister erkek olun fark etmez. E, bir şeyleri hak ettiğiniz ve aslında bu dünyanın güzel bir parçası olduğunuz, sevginin, aşkın kendinizde olduğunu fark etmenizle başlıyor. Bu da Ocak ayında size daha öncesinde geçmişten getirdiğiniz yükleri bırakma şansı tanıyacak. Yani benim burada gördüğüm şey, değnek onlusuyla beraber artık geçmişten gelen yükler, önünüze bakmanızı engelleyen meseleler, sizin omuzlarınıza yük gibi gelen, e, durumları kapatıyorsunuz. Bir kapanış var. Belki birini bırakacak olabilirsiniz. Belki tutunduğunuz bir acıyı bırakacak olabilirsiniz ya da, e, belki benzer insanlara çekilme durumunu bırakacak olabilirsiniz. Kesinlikle aşk anlamında sizin canınızı sıkan bir blokajınızın burada artık bir iyileşmeye gideceği gözüküyor. O yüzden hem kendinize verdiğiniz değer artarken hem de bu ay içerisinde size verilen değer de artmaya başlayacak. Hatta ben şeyi de görüyorum. Bu ay yeni tanışmalar söz konusu olabilir ya da geçmişten birilerinin böyle dönüşü de söz konusu olabilir sizin için. Bunun yanı sıra zaten evli olanlarınız ya da bir ilişki içerisinde olanlarınız varsa da onlar için şunu söylemek isterim. Bu ilişkideki blokajların temizlendiği bir dönem. Hani ağırlık yaratan konuların temizlendiği bir dönem. Artık sizin partnerinize olan tavrınız değişiyor şeklinde. Hatta böyle bir hamilelik, çocuk gündemleriniz de söz konusu olabilir. Ya da ilişkiyi büyütmeye dair siz kendinize değer verdikçe karşı tarafın da bu tarz etkilerde bulunduğunu görebilirsiniz. Bunun yanı sıra şimdi şey de gördüm ben. Yakın geçmiş için belki Aralık ayında ya da daha öncesinde Parasal akışınızda bir duraksama olmuş gibi gözüküyor. Hani belki maddi kaynaklarınız size yetmedi ya da finans durumlarında işte burada bir tıkanmalar olmaya başladı. Kariyerde belki istediğiniz kadar parlayamadınız. Yani yüzdüm yüzdüm kuyruğuna gelemedim, kuyruğunda takılı kaldım gibi. Böyle enerji akışının biraz kesildiğini hissettiğiniz bir enerji var. Ama tam bu noktada da Ocak ayı için bir imparator kartı ortaya çıkıyor. Yani siz özellikle Ocak ayında e, başarı konularına dair ve maddiyat konularına dair çok daha stratejik hamlelerde bulunmaya başlayacaksınız. Daha geleceğinizi düşünerek, geleceğinizi planlayarak adımlar atma durumu söz konusu. Burada başına çekiyor diye baktığımda şu geldi. Büyük bir kısmınız için artık böyle bir iş değişiminin ilk aşamaları olabilir. Hatta şunu düşünüyorsanız, yaptığım işte ben daha işte iyi bir noktada olmalıyım, terfi almalıyım gibi düşünüyorsanız, önümüzdeki Ocak ayından itibaren önümüzdeki üç dört aylık vadede bunun gerçekleşmesi çok mümkün gözüktü. Hani böyle mesela farklı bir noktadan farklı bir noktaya gelebilirsiniz işte. Belki çalışanken müdür olabilirsiniz, müdürken kendi işinizi kurabilirsiniz vesaire tarzı gördüm. Hani eğer işsizim diyorsanız da kesinlikle yeni hobiler, yeni ilgi alanları ve sizi geliştirecek yeni adımlar kariyere dair bu ay başında atılmaya başlayacak. Ha, bir kısmınız için de iş kaynaklı ya da para kazanma kaynaklı seyahat ya da yer değişimlerinin de söz konusu olabileceğini görüyorum. Hele ki bir yurt dışı ya da şehir dışı hayaliniz varsa bu aydan itibaren bu hayal de gerçekleşmeye başlayabilir. Kesinlikle geleceğinize yönelik daha büyük adımlar atacağınız ve durağan geçen bir sürecin artık bitmeye başlayacağı gözüktü. Ve dış görünüş olarak bu ay bir fitleşme var sizde. Açık söyleyeyim, bu enerjiyi <laughs> kıskandım. Ya tabii ki kıskanmam negatiflik yansıtmasın size ama e, Ocak ayından itibaren daha fit bir görünüm, daha atletik bir vücut, daha enerjik bir vücut, böyle bir nasıl desem belki işte kas yaparsınız, belki daha bir zayıflarsınız ya da daha güçlenirsiniz gibi bir enerji söz konusu. Niye kıskandığımı da ekleyeyim. Ben böyle havalar soğuduğundan beri sadece hamur işi yiyip yatıyorum. Yaklaşık olarak on kilo. <laughs> Söylemesi çok utanç verici ama yazdan itibaren on kilo aldım ve tartıya bile çıkmıyorum artık. Belki on bir on iki kilo olmuştur. O yüzden bunu kıskandım. <laughs> Umarım benim de böyle olur. Bunun yanı sıra yeni sosyal aktivitelere de çok fazla katılacağınızı gördüm ben sizin. Bu da sosyalleşmenizi artıracak şeklinde gözüküyor. Yani belki workshoplara katılırsınız, işte spor salonuna yazılırsınız veya bir kurs, bir eğitim alırsınız gibi. Burada yeni insanlarla, yeni çevreler içerisinde dahil olma durumu söz konusu ve bu boş bir çevre olmayacak. Size hani dolduran, size gerçekten bir yön verebilecek insanlarla Yaklaşabileceğiniz, insan ilişkilerinizin çok daha sağlıklı ve sağlam ilerleyebileceği gözüküyor. Ve ben sizin dış dünyanız kadar iç dünyanıza da yatırım yapacağınızı gördüm. Tılsım asıyla beraber aslında mental sağlığınıza çok daha fazla öncelik vermeye başlayabilirsiniz. Yani iyi hissetmek, kendini beğenmek, kendi için yaşamak. Yani burada bencilleşmekten bahsetmiyorum ama işte daha sağlıklı bir zihne sahip olmak için bir şeyler yapabilirsiniz. İşte terapistle görüşmek gibi ya da belki işte paranızı mesela sizi sizin böyle kişisel gelişiminize, zihinsel ve psikolojik gelişiminize destek olabilecek alanlara yatırmak gibi ki gerçekten spor yapmak mesela insana çok iyi geliyor. Ama bunun dışında şu da olabilir. Ehliyetiniz yoktur, ehliyet alabilirsiniz. Ee, ya da işte bir ehliyet sınavına başvurabilirsiniz. İşte motor kullanmak istiyorsunuzdur, buna bir yatırım yapabilirsiniz gibi. Aslında dış dünyada e, maddiyatınızı verdiğiniz ve kendinizi verdiğiniz işler birazcık zihninizi de toparlamak adına olacak. Ve bu aydan itibaren ben sizin çok daha disiplinli hareket edeceğinizi gördüm. Hani mükemmelliyetçi olmak yerine gerçekten yavaş yavaş adım adım ben hayatımı düzenliyorum teması çok baskın. Ve bu ayın sürprizi ne diye baktığımızda sürpriz olarak bir e, kupa asımız geliyor. Bu yeni ay terazide ile çok ım, benzeyen bir enerji. Çünkü kupa asının açıp anlamına baktığımızda bize der ki yeni duygular, yeni duygusal bir fırsat, yeni duygusal bir teklif. Emm, ve burada yeni ay terazide de zaten yeni romantik bir döngünün başladığını söylüyordu. Bu ay kesinlikle ilişkilere bakış açınızın değişmesiyle beraber size sunulan teklifler ya da e, size yaklaşan insanların bir partneriniz olsun olmasın tavrı ve enerjisi bes- değişiyor. Daha sizi sevgiyle saran kişilerle bir arada oluyor şeklinde gözüktünüz. O yüzden hani şey hissedebilirsiniz Ocak ayında. Ya insanlar beni bu kadar <laughs> seviyor muydu diyebilirsiniz. Ya da şu ex partnerim döndü, Allah Allah bu bana bu kadar hani aşık mıydı diyebilirsiniz gibi. Hani daha fazla ilgi, daha fazla değer görmek, daha fazla el üstünde tutulmakla ilgili bir sürpriziniz söz konusu olacak. Bu da size duygusal bağlar kurarken yeni fırsatlar çıkaracak karşınıza ama önemli olan şu: sizin eski döngülere artık girmeyeceğiniz gözüküyor. Yani eksler varsa mesela bunları eleyeceğiniz. Ya da artık böyle sınırlarınız yoksa dediğim gibi daha fazla sınır koyacağınız, daha az tolere edeceğiniz, yani benim fırsatlarım var, ne istediğimi kendim seçebilirim ama ne istemiyorsam onu da def edebilirim diyeceğiniz bir enerji. O yüzden Ocak ayında özellikle böyle bir üzerinizdeki varsa böyle bir depresyon enerjileri, biraz melankolik, biraz hüzünlü, işte ben bu durumdan nasıl çıkacağım ya da bu durum beni çok uzuyor, üzüyor dediğiniz konular, bu konularla ilgili çok büyük bir toparlamaya gireceğinizi söylemek de mümkün. Ama ben şey görüyorum, siz daha çok şeye odaklanacaksınız. Hani kendinizi geliştirmek, Kendinizi iyileştirmek ve işte para, kariyer bu meselelere odaklanmak. Siz buna odaklandığınızda sevgi, aşk veya sosyallik enerjileri size kendiliğinden zaten hak ettiğiniz ya da olağan bir biçimde gelecek gibi gözüküyor birinci desteği seçenler. Sizin için gelen enerjiler ve aktarabildiğimce yorumlar bu şekildeydi. Umarım güzel bir Ocak ayı geçirirsiniz ve umarım bu okuma sizin için faydalı olabilmiştir. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna bas-, basabilir, kanalımıza abone değilseniz abone olabilir ve bireysel danışmanlık için de Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Ben ikinci destemle devam ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Selamlar ikinci deste sahipleri. Tekrar hoş geldiniz. Güzel bir gün olsun. Şimdi Ocak ayında sizi neler bekliyor? Tabii ki buna bakacağız ve seçtiğiniz kartla e, yeni ay kehanet mesajımıza başlayalım. Taşınızı şöyle görebileceğiniz bir yere koyalım ve bakalım sizin için yeni ayın mesajı ne? Dolunay Kova'da ve mesaj olarak diyor ki dünyaya gerçek sizi gösterin. Yani ne demek istiyor? Dolunay Kova'da dünyaya gerçek sizi gösterin. Özellikle e, geçmişte ya da bugüne kadar kendinizi belki böyle fazla güçlü, fazla sakin, e, fazla anlayışlı göstermiş ya da biraz farklı göstermiş olabilirsiniz. Ve Ocak ayı artık rol yapmadan hani beni böyle kabul ediyorsan kal dediğiniz bir süreci başlatıyor sizin için. Bu ay ben sizin susarak ya da küçülerek değil, aslında olduğunuz gibi olarak ilerleyeceğinizi görüyorum. Yani bu ay sizi bekleyen en büyük değişim sanki kendinizi saklamamanız şeklinde gözüküyor. Artık böyle bir kendinizi saklamayı bırakıyorsunuz. Daha çok ön plana çıkıyorsunuz. Daha çok görünür oluyorsunuz ve daha fazla olduğunuz gibi davranıyorsunuz. Bu da size bir rahatlama ve Olduğunuz gibi kabul görme değerini katıyor şeklinde geldi. Peki, ikinci deste için sanki böyle ana mesajlarınız bunlar gibi gözüküyor. Şimdi bir bakalım. Tarot kartları ile beraber daha da netleşeceğiz. O yüzden tarot kartlarını karıştırarak bu ayın diğer mesajlarını yorumlayalım. Evet sevgili ikinci deste, şimdi aşk hayatınızdan bir başlamak istiyorum. Ve aşk hayatınızda özellikle geçmişte bir kararsızlık iç-, içerisinde kalmış olabilirsiniz. Hıçkırdım, kusura bakmayın. Burada bir savaş arabası kartı var ve savaş arabası kartı bize bir hareketliliği verirken aynı zamanda yön konusunda belirsiz olunduğunu da veriyor. Yani mesela ki, mesela ki <laughs> bir ilişkiniz varsa işte bu ilişki devam mı etse bitse mi noktasında kalmış olabilirsiniz. Bir ilişkiniz yoksa seçenekleriniz arasında kalmış olabilirsiniz ya da belki hani şey bile olabilir. Ben bekar mı devam etsem, işte evlensem mi, ne istiyorum? Bunların sorgulaması bile olmuş olabilir. Yani aslında aşk hayatında bir hareketlilik geliyor. Ama sanki böyle sizin, em, gerçekten ne istediğinizi bilmekle alakalı birazcık arafa bir yere düştüğünüz de gözüküyor burada. Ve güncel enerji tılsım altılısıyla beraber aslında aşk hayatında çok büyük bir bereket. Ve burada duygular konusunda dengeli bir alışveriş temasını öne çıkardı bizim için. Şu an bekar ve yalnızsanız tılsım altılısıyla ve, em, değnek şövalyesiyle Ocak ayı itibariyle hayatınıza dahil olacak özellikle toprak ya da ateş grubu, Koç, Aslan, Yay ya da Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bir kişinin hayatınıza dahil olabileceği ve burada bir ilişkide size alma verme dengesini öğretebileceği ve çok tutkulu bir aşka Ocak ayında adım atabileceğinizi gösteriyor.
Aklınızda birisi varsa bu kişiyle ben bu ay içerisinde etkileşimlerinizin olacağını görüyorum. Hatta şunu diyorsanız, hani ben bir adım bekliyorum, ben bir eylem bekliyorum diyorsanız bu kesinlikle gerçekleşecek şeklinde gözüktü. İlişkisi devam edenler içinse bu ay ilişkinizde hani daha fazla dengeyi kurmaya çalışacaksınız ve bu otomatikmen ilişkinizdeki tutku enerjinizi yükseltecek. Yani her anlamda şunu söyleyebilirim her ilişki türü için. Burada aslında sizin e, birazcık daha nasıl desem, kendiniz gibi olduğunuz gözüküyor. İsteklerinizi söylemeniz, beklentilerinizi söylemeniz, sunabileceklerinizi sunmanız gözüküyor aşk hayatında. Ve bunun karşılığında da belki yeni biriyle, belki hayatınızdaki biriyle daha tutkulu bir sürece geçmek, daha belki böyle bir heyecanlı bir sürece geçmek, bu tarz bir tema içerisine girebileceğiniz gözüktü. Bunun yanı sıra şey görüyorum ben, aşk hayatının dışına çıktığımızda finansal mevzular sizi biraz zorluyor olabilir. Yani parayla ilgili birazcık sıkıntılarınız olabilir. Hani belki önümü göremiyorum, hani gelecekte evim olacak mı, arabam olacak mı ya da maaşım şu kadar olacak mı ya da bu para bana yetecek mi gibi sorgulamalar içerisinde olabileceğiniz gözüktü. Bu aydan itibaren ya mesleki hayatta ya da finansal anlamda size destek olacak bir erkek figürü söz konusu. İşte belki babanız destek olur, belki patronunuz bir zam yapar gibi. E, finansal anlamda bir erkeğin de varlığıyla burada işte bir borcunuz vardır mesela. Bir erkek size bu borcunuzu kapatmanızda yardım eder. Bu eşiniz de olabilir gibi gibi düşünün. E, burada bir erkek sayesinde maddi konularda geçici bir rahatlama görüyorum. Ama uzun vadede bir rahatlama olması için sizin üzerinize düşen çok fazla şey var. Özellikle giderlerinizi hesaplamak ya da giderlerinize göre hareket etmek gibi bunu dikkate almanız çok fazla önemli. Bunun yanı sıra şimdi kariyer hayatında bir rekabet ortamı içerisinde olabileceğinizi gördüm. Hani işsizseniz mesela başvuruyorsunuzdur ama başka kişiler de başvurduğu için alınmıyorsunuzdur. Ya da işte bir işte çalışıyorsanız burada sizi geçmeye çalışan insanlar vardır vesaire. Hani ya da belki bir sınava hazırlanıyorsunuzdur ama rakipler vardır vesaire. Bu tarz bir enerji olabilir. Bu ay rekabet enerjisinin devam edeceğini gördüm ben açıkçası. O yüzden sizin emek vermek istediğiniz ya da yükselmek istediğiniz konularda emek vermeyi kesmemeniz tavsiye edildi. Çünkü burada kolay ulaşılacak bir başarı temasından ziyade evet finansal anlamda bir destek görme durumu söz konusu ama başarı gerçekten de bir süre daha çaba istiyor sizin için gördüğüm kadarıyla. Bu arada dış görünüşünüzde büyük değişimlere gidiyorsunuz <laughs> Ocak ayında. Hani gerçekten büyük değişimler. Çünkü bir tılsım kralı enerjisi var. Yani ben direkt şey gibi gördüm bunu. Estetik yaptırabileceğinizi gördüm. Saç renginizi değiştirebilirsiniz. Hani böyle bir farklılık, bir değişim durumu söz konusu olabilir. Çok sabit kalmayabilirsiniz.
İşte belki burun ameliyatı olursunuz, belki dudak dolgusu, belki kaşlarınıza bir işlem. Dediğim gibi sakal tıraşınızın değişmesi, saç renginizin değişmesi gibi bir değişiklik gözüküyor. Ama dış görünüşünüze karşı özgüveninizin çok daha artacağı bir dönem şeklinde. Hani bu model bana çok yakışmış, ben bunu beğeniyordum zaten, bunu yaptırdım ya da ben en başından beri böyle, böyle gözükmek istiyordum diyebileceğiniz bir noktaya geleceksiniz. Hatta şey bile yapabilirsiniz. Atıyorum saçınız farklı bir renktir, doğalına dönebilirsiniz belki. En güzel bana doğalı yakışıyor gibi. Bu tarz bir durumda söz konusu olabilir. Yine bu ay kılık kıyafetinize çok dikkat edeceğinizi görüyorum. Gerçekten hani güzel giyinmeniz gereken ortamlar söz konusu olabileceği gibi siz çok güzel, böyle çok havalı giyinebilir şeklinde gözüküyorsunuz. Kendinizi kasmadan, hani normalde belki giyeceğiniz bir şey vardır ama o oraya fazla olacak diyorsunuzdur. Hani bu sefer şey diyebilirsiniz böyle, ya fazla olursa olsun ben böyle gözükmek istiyorum. Bu da otomatikman doğal olarak sizin çekiciliğinizi arttıracak şeklinde gözüktü. İç dünyanıza baktığımdaysa bu ay için bir mutluluk enerjisi söz konusu. Çünkü şey geliyor. E, ailenizle aranız bozuksa aileyle arayı toparlama. Ailenizle aranız bozuk değilse bile aile tarafından gelen bir destek. Yani sosyal çevrede değil de daha kan bağı olduğunuz kişilerden destek alabileceğiniz gözüktü. Çünkü bu ay e, sosyal çevre olarak yalnızlaşmayı tercih edeceksiniz bir tık. Yani çok fazla arkadaş ya da çok kalabalık istemeyeceksiniz. Dediğim gibi enerjiniz şey olacak. Ben böyleyim. Kimse için değişmem. Beni böyle kabul ediyorsanız kalın dediğiniz bir süreç başlıyor sizin için. Bu yüzden de daha çok hani aile bağları güçlenebilir. E, ya da çok çok yakın olduğunuz kişilerle bağlarınız güçlenebilir. E, bu da sizi otomatikman daha huzurlu ve daha mutlu hissettirebilir şeklinde geldi. Ve iç dünyanızda kendinizde de bir barışma teması gözüküyor. Bu size kendinizi çok daha iyi hissettirecek şeklinde gözüktü. Hani e, olduğunuz gibi olacaksınız ve bu iç dünyanıza iyi gelecek. Yani kendimi değiştirmek zorunda değilim, rahatsız olduğum şeyi söyleyebilirim. Hani bu enerjinize çok iyi geleceği gözüküyor. Ve bu ayın sürprizi ne diye baktığımızda Kupa Kraliçesi. Aslında ben şey gibi gördüm. Bu ay gerçekten çevrenizde çok fazla destek, şefkat, e, sevecenlik enerjisi söz konusu. Kupa Kraliçesi geldiği için bir kısmınız anneyle ilgili güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Hani annenizle ilgili belki annenizle aranızda bir sıkıntı varsa toparlanabilir, bir rahatsızlığı varsa toparlanabilir. İlla anne olmak zorunda değil, bir erkeksinizdir. Bu ay tanışacağınız bir kadın size çok iyi gelebilir. Bu ay böyle bir kadının enerjisiyle çok fazla şefkat ve ilgi, bir destek görebilir şeklinde gözüktünüz. Ama ben şeyi görüyorum burada.
Kupa Kralı da burada çıkmış gerçi. Ee, özellikle destek almak, sosyal çevreden ya da aileden ya da yeni birinin varlığından destek alma teması. Duygusal açıdan kendinizi daha bir tamamlanmış hissetme teması ya da böyle sizi gerçekten olduğu gibi gören insanların ortaya çıkma teması çok fazla şeklinde gözüktü. Bu yüzden duygusal açıdan zaten bir şekilde doyum yaşayacağınız, sürprizlerle karşılaşacağınız olaylar yaşanabilir şeklinde gözüküyor. Bunun yanı sıra gördüğüm bir diğer şey de şunu söyleyeyim. Finansal konulara lütfen dikkat edin. Çünkü bu ay biraz luxury alışverişler yapabileceğiniz gözüktü. Yani işte marka bir mont almak e, ya da telefonunuzu değiştirmek gibi bu tarz bir alışveriş yapabilirsiniz. Yapın, iyidir ama burada kendinizi çok da maddi sıkıntıya sokmadan yapmanız gerektiği tavsiye ediliyor kartlardan gördüğüm kadarıyla. Evet, ikinci deste sizin için gelen enerjiler de bu şekildeydi. Umarım güzel bir Ocak ayı geçirirsiniz ve umarım bu okuma faydalı olabilmiştir sizin için. Bakımı beğendiyseniz videoyu beğenebilir, kanalımıza abone değilseniz abone olabilir ve bireysel danışmanlık için de Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.